Verilen bilgilere göre 2. Abdülhamit dönemi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 2. Abdülhamit döneminde 89 kamu hastanesi, 27 kurum hastanesi, 74 asker hastanesi, 26 Hilal-i Ahmer Hastanesi, 12 gayrimüslim cemaat hastanesi, 29 yabancı misyoner hastanesi, 8 eğitim hastanesi, 8 kadınlara mahsus hastane, 8 doğumhane, 1 çocuk hastanesi, 2 akıl hastanesi, 23 frengi hastanesi, 3 verem sanatoryumu, 8 kolera hastanesi olmak üzere toplamda 300'den fazla hastane yapılmıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Devlet bütçesinden yatırımlara ayrılan payın sağlık alanında yoğunlaştı. Arkadaşlar şimdi paragrafa baktığımız zaman bunu direkt doğru olarak kabul ediyoruz biz ama biz diğer yatırımlardan haberdar değiliz. Bu yüzden tabii ki bunu doğru kabul edemeyiz. Örneğin belki de yol yapımında çok fazla bir bütçe ayrımı oldu. Biz bunu bilmiyoruz. Burada sadece yapılan hastanelerden bahsedilmiş. Bu yüzden de devlet bütçesinde en fazla yatırımın biz sağlık alanında olduğunu söyleyemeyiz. Diğer yatırımlardan haberdar olmadığımız için. Salgın hastalıklarla mücadelenin profesyonelce yürütülmek istendiğini söyleyebiliriz tabii ki arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi veremden, koleradan vesaire bahsedilmiş. Demek ki bu hastaneler yapılacak ki bu hastalıklarla alakalı ayrıntılara daha fazla inilebilsin, daha fazla araştırma yapılabilsin. Türk tıbbındaki modernleşmenin hız kazandığını da tabii ki söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi çünkü çok fazla hastane yapılmış, modernleşme başlamış elbette diyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kapitalizmin ortaya çıkma nedenlerinden biri değildir? Kapitalizm sürekli kar arama ilkeleri üzerine kurulmuş bir ekonomik sistemdir. Bakalım şıklarımıza. Kağıt paranın kullanımının yaygınlaşması. Arkadaşlar kapitalizmi az çok biliyorsunuz ve kağıt parayla elbette bunun bir alakası yoktur. Para madenden bile olsa kapitalizm ortaya çıkabilir. Uluslararası ticari faaliyetlerin artması elbette kapitalizmin ortaya çıkmasında etkili olur. Çünkü kar elde edilebilecek bir durumdur. Burjuvazi sınıfının yükselişe geçmesi etkili olur arkadaşlar. Bu kapitalizmi destekleyecek bir takım sınıflar da olmalı elbette. Bankacılık faaliyetlerinin yaygınlaşması yine olur arkadaşlar. Yine bankacılık faaliyetlerinden de kar elde edilebilir. Avrupa'daki feodal düzen ve skolastik sistemin çökmesi. Zaten skolastik sistemle birlikte aslında kilise her şeyi elinde tutuyordu. Ama bu sistemler çöktükten sonra elbette kapitalizm gibi fikirler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
İkinci Mahmut döneminde kurulan Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusundaki asker sayısının istenilen seviyeye ulaşamamasında nedenlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi Asakiri Mansure-i Muhammediye biliyorsunuz ki Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının ardından kurulmuş bir orduydu. Tabii ki asker sayısında istenilen sayıya ulaşılamamış olabilir. Çünkü önemli köklü bir ordunun dağılmasıyla birlikte yeni bir ordu kurulmaya çalışılıyor ve burada bir takım problemler elbette yaşanabilir. Bakalım şimdi öncüllerimize. Ordunun tam olarak teşkilatlanamaması elbette etkili olur arkadaşlar. Çünkü yeni bir ordu ve hemen teşkilatlanması tabii ki mümkün değil. Savaşlarda alınan yenilgiler insanları askerlik mesleğinden tabii ki uzaklaştırır arkadaşlar. Bu sebeplerle de asker sayısında istenilen seviyeye ulaşılamayabilir. Asker alımında Balkanlarda direnişle karşılaşılması etkili olmuştur arkadaşlar. Çünkü biz Yeniçeri için aslında istediğimiz gibi asker toplayabiliyorduk. Ama şimdi o dağıldı. Aynı zamanda yeni bir ordu ortaya çıkıyor. Balkanlarda zaten isyanlar yavaş yavaş baş göstermeye başlıyor. Tabii ki orduya katılmama konusunda da direniş gösterecekler. Böylelikle de asker sayısında istenilen seviyeye tabii ki ulaşılamayacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Osmanlı Devleti'nde çıkarılan Kura Kanunu'yla bedelli askerliğin yolu açılmıştır. Kanuna göre 20-25 yaşındaki erkekler kura ile askere alınacaktır. Kurada adı çıkanlar 15.000 kuruş bedeli nakdi veya yerlerine birini göndererek yani bedeli şahsi askerlikten muaf sayılmışlardır. Peki bakalım öncüllerimize. Ekonomik ihtiyacın karşılanmak istendiği. Bakın arkadaşlar, bedelli askerlik günümüzde de var zaten biliyorsunuz. Nakit olarak para ödeyerek gördüğünüz gibi askerlikten muaf sayılabiliyorlarmış. Tabii ki bu ekonomik ihtiyacı karşılayacak bir durumdur. Gayrimüslim erkeklerin askerlikten muaf tutulduğu. Burada gayrimüslimlerle alakalı bize bir bilgi verilmemiş. O yüzden ikinci öncülü alamayız tabii ki. Askerlikte gönüllülük esasının benimsendiği. Tabii ki arkadaşlar eğer gitmek istemiyorlarsa gördüğünüz gibi yerlerine birini de gönderebiliyorlarmış. Gönüllülük söz konusu. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere bakılarak durumlarından hangilerinin söz edilen fermanların ortak özelliği olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik hareketleri 19. yüzyıl başlarında yaygınlaşmıştır. Tanzimat Fermanı ile Müslüman ve gayrimüslimler kanun önünde eşit sayılmış, Islahat Fermanı ile Müslüman olmayanlara askerlik, mülk edinme ve yönetim konusunda bir takım ayrıcalıklar verilmiştir. Peki bakalım öncüllerimize.
Devletin dağılmasına engel olmak amacıyla hazırlanmışlardır. Arkadaşlar bu ortak bir özelliktir. Çünkü insanlar isyan etmeye başlıyordu, özellikle gayrimüslimler. Bu sebeple de bir takım haklar istiyorlardı tabii ki. İlk önce Tanzimat Fermanı'yla bu hakları elde ettiler. Yani Müslümanlarla eşit hale gelmeye başladılar. Islahat Fermanı'yla da daha fazla hak elde ettiler. Amaç devletin dağılmasını engellemekti. Onların isyanlarını engellemekti. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasına yol açmışlardır. Arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu. Aslında burada bahsedilen ıslahat fermanı. Çünkü Tanzimat Fermanı'nda aslında böyle bir durum söz konusu değil henüz. Çünkü Osmanlı Devleti'nin tek amacı devletin dağılmasını engellemek. Şimdi biz eğer Tanzimat Fermanı ile bu kadar hak tanırsak tabii ki gayrimüslimler daha fazla hak isteyecekler ve Avrupalı devletler de onları destekleyecek. Böylelikle bizim iç işlerimize karışmaya başlayacaklar. O yüzden bu ortak bir özellik değildir. Ortaya çıkışlarında batılı devletlerin baskıları belirleyici olmuştur. Bu da arkadaşlar yine ıslahat fermanının bir etkisi aslında. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde askeri amaçlarla açılan okullardan biri değildir? Bakalım arkadaşlar. Hendesehane. Hendesehane tabii ki askeri amaçla açılan bir okuldur. Hendesehanede mühendisler yetişir arkadaşlar. Özellikle kara ve deniz orduları için gerekli olan mühendisler yetişir. Mühendishane-i Berri Hümayun'da topçu askerleri yetişir arkadaşlar. Yine tabii ki askeri amaçla açılmıştır. Mektebi Mülkiye. Bakın mülkiye dediğimiz şey sivil demektir. Bu sivil okul demek. Yani askeri bir amacı yoktur. Mektebi Harbiye, harp zaten savaş değil mi arkadaşlar? Tabii ki doğru. Mühendishane-i Bahri Hümayun da bakın denizcilikle alakalı bir durum söz konusu yine. Tersanede aslında insanların nasıl çalışabileceğini öğretmek amacıyla açılmış bir okul. Yine askeri amaçlı bir okuldur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre Sened-i İttifak ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sened-i İttifak ile ayanlar padişahın emirlerini yerine getirecek ve padişaha bağlı kalacak. Sadrazamın kanun ve ittifak belgesine uygun olarak vereceği emirlere ayanlar uyacak. Ayanlar devletin eyaletlerden asker almasına karşı gelmeyecek. Padişah aşırı vergi koymayacak. Eşit ve adaletli vergi alacaktı. Bakalım arkadaşlar öncülerimize. Padişahın yetkilerinin kısıtlandığını tabii ki söyleyebiliriz. Özellikle bakın vergi konusunda dahi padişaha karışmışlar ve eşit ve adaletli vergi almasını sağlamışlar. İstediği gibi vergi toplayamayacak mesela, yetkileri kısıtlanmıştır diyebiliriz tabii ki.
Ayanların hukuken tanındığı. Arkadaşlar senedi ittifak bir anlaşma değil mi? Bu ayanlarla yapılan bir anlaşma. Demek ki hukuken tabii ki tanınmışlardır diyebiliyoruz. Demokratikleşme yolunda önemli bir adım atıldı. Bunu da tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü ayanlar gördüğünüz gibi padişahın yetkilerini bir takım kısıtlıyorlar. Özellikle eşit ve adaletli vergi alınması konusunda kısıtlamışlar mesela. Sadrazam konusunda bir takım kanunlardan bahsedilmiş. Yani artık demokratikleşmeye başlanıyor. Padişah kendi kafasına göre hareket edemiyor gördüğünüz gibi. Yetkileri kısıtlandığından dolayı demokratikleşme yolunda bir adım diyebiliriz biz buna. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Tanzimat Fermanı'nda yer alan bu maddelere bakılarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Tüm Osmanlı vatandaşlarının can, mal, ırz ve namus güvenliği sağlanacaktır. Kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak, öldürülmeyecek, mahkemeler herkese açık olacaktır. Kanunlar herkese eşit olarak uygulanacak ve şeriata uygun olacaktır. Tüm vatandaşlar mal, mülk ve emlak edinme hakkına sahip olacak, bu malları dilerse satabilecek veya miras bırakabilecektir. Müsaadere usulü kaldırılacaktır. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Mülkiyet hakkı güvence altına alınmıştır. Tabii ki diyebiliriz. Özellikle müsaadere usulü mallara el koyma usulüdür arkadaşlar. Ve artık bu kaldırılmış. Mal mülk edinebilecek insanlar gördüğünüz gibi satabilecekler arkadaşlar. Tabii ki doğru. Kanun üstünlüğü ilkesi benimsenmiştir. Elbette doğru arkadaşlar. Çünkü özellikle kanunlar herkese eşit olarak uygulanacak. Kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Elbette kanun üstünlüğünden bahsedebiliriz. Yaşam hakkı güvence altına alınmıştır. Bakın can, mal, ırz ve namus güvenliği sağlanacaktır zaten diyor. Yaşam hakkı da güvence altına alınmıştır diyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Esasi'ye göre padişahın yetkileri arasında yer almaz? Bakalım şıklarımıza. Mebusan Meclisi üyelerini seçme. Arkadaşlar Mebusan Meclisi üyelerini padişah seçmez. Seçimle belirlenir Mebusan Meclisi üyeleri. Padişahın doğrudan doğruya seçtiği üyeler Ayan Meclisi'dir arkadaşlar. Bu yüzden A şıkkı değil. Mebusan Meclisi'ni açma, kapama ve feshetme hakkı evet padişahın yetkileri arasında yer alır. Yasaları onaylama ve veto etme tabii ki padişahın yetkileri arasında yer alır. Kara ve deniz komutanlarını atama yine padişahın yetkileri arasındadır. Sürgüne gönderme veya suçluyu bağışlama yine padişaha ait bir yetkidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Verilen tabloya bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım tablomuza. Kanuni Esasi'nin bazı maddeleri verilmiş arkadaşlar. Osmanlı Devleti bir bütündür, hiçbir sebeple ayrılık kabul etmez. Osmanlı Saltanatı ve Halifeliği hanedanın büyük oğluna aittir. Mebusan Meclisi 4 yılda bir seçilir. Meclisi açma ve kapama yetkisi padişaha aittir. Savaş ve barışa padişah karar verir. Meclisin aldığı kararlardan son sözü padişaha aittir. Hiç kimse kanunun belirlediği sebepler dışında başka bir bahaneyle cezalandırılamaz. Basın kanunlar çerçevesinde hürdür. Halkın mülkiyetine, meskenine dokunulamaz. Müsaade ve angarya yasaktır. Memuriyetlere tayin usulüne göre ve liyakat esasına göre yapılır. Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Parlamenter sisteme geçildi. Zaten kanun esası bir anayasa ve Mebusan Meclisi'nden vesaire de bahsedilmiş. Yani parlamenter bir sistem tabii ki söylenebilir. Padişah yetkilerinin milli iradenin üstünde tutulduğu. Arkadaşlar her ne kadar bir anayasa olsa da gördüğünüz gibi meclisi açma kapama yetkisi hala padişahın. Savaşa ve barışa padişah karar veriyor. Meclisin kararlarından da son söz yine padişaha ait. Tabii ki milli iradenin üstünde hala arkadaşlar padişahın yetkileri. Padişah yetkilerinin az da olsa anayasa ile sınırlandırıldığını onu da tabii ki söyleyebiliriz. Az da olsa tabii ki arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi müsaade ve angarya yasaklanmış, halkın mülkiyetine meskenine dokunulamaz hale getirilmiş, aynı zamanda basın da hür bırakılmış ve hiç kimse kanunun belirlediği sebepler dışında başka bir bahaneyle de cezalandırılamıyor. Yani artık halkın da biraz söz sahibi olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Kuvvetler ayrılığı sisteminin benimsendiği. Kuvvetler ayrılığı dediğimiz sistemde yasama, yürütme ve yargı yetkileri birbirinden ayrılır. Bize bu durumdan bahsedilmiş mi arkadaşlar? Hayır. Tabii ki o yüzden D şıkkına ulaşamıyoruz. Halkın sınırlı da olsa yönetime katılarak seçme seçilme hakkına kavuştuğu. Bakın Mebusan Meclisi ile bunu söyleyebiliriz. Çünkü Mebusan Meclisi arkadaşlar seçimle ortaya çıkan bir meclistir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman olmayanlar için bedelli askerlik uygulaması aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı ile birlikte gayrimüslimler ve Müslümanlar eşit haklara sahip olmaya başlıyor. Islahat Fermanı ile birlikte ise artık gayrimüslimlerin hakları daha da genişletiliyor. Şimdi bunlar eşit haklara sahip olduğu zaman tabii ki sorumluluk açısından da eşitlenmeye başlayacaklar ve Islahat Fermanı ile birlikte gayrimüslimlere de askerlik yükümlülüğü getiriliyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bu durum uygulanamıyor ve gayrimüslimler için de bedeli nakdi adı verilen bir bedel karşılığında artık onların bedelli askerlik yapabileceğini devlet söylüyor ve bu da ıslahat fermanı ile birlikte gerçekleştiriliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi batılılaşma çabaları arasında gösterilemez? Halk arasında hukuksal eşitliğe önem verilmesi tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü Batı'da, Avrupa devletlerinde artık bu durum söz konusuydu ve Osmanlı Devleti de bunu uygulamaya başlıyor. Demek ki batılılaşmaya çalışıyor. Anayasal yönetim anlayışının benimsenmesi yine olur. Avrupa'da bu şekildeydi. Osmanlı'da artık buna yöneliyor. Gayrimüslimler için bedelli askerlik uygulamasına geçilmesi. Arkadaşlar bu durumun batılılaşmayla tabii ki bir alakası yoktur. Batı tarzı eğitim veren okulların açılması zaten cümlenin içerisinde batı geçiyor, elbette doğru. Azınlıkların yönetime katılımının sağlanması, yani arkadaşlar yönetimde değişiklikten bahsediyoruz. Yine batılılaşma söz konusu olur tabii ki. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.